Evet, karşımıza yine bir volibear Galio destesi gelirse şaşırmayın. Ya da şey gelebilir, Janna ya da bilmiyorum. Birkaç tane daha yeni şey eklenmiş. Çoğunu tanımıyorum bu arada çünkü öncesinde LoL oynamadığım için. <laughs> Buraya gelirse tanıyorum anca yani. Ben de böyle bir insanım işte. Ben şu kameramı bir tık büyüteceğim şöyle. Benim çıldırışlarımı daha iyi görün diye. Evet. Garen, Asol ve Jarvan'a geldi. Wow. Jarvana kim ya? Jarvan. <laughs> O kim ya? Jarvana. Evet. Yani hepsinden ikişer tane koymuş olsa ya da 1, 3, 2 falan yapmış olsa ilginç bir desteğe benziyor. Hani şampiyonlar açısından her zaman söylemişimdir. 3 tane şampiyon aynı destenin içinde bilmiyorum. Biraz kargaşaya sebep olabiliyor bazen. Ne kadar mantıklı bilemedim. Bakacağız. Evet, Petrisit tazı nice. Volibear görüyorum.
Hadi işe koyulalım.
Güzel. Ya bu kart gitsin ama ya. Üf, her yerden çıkıyor abi, inanılmaz. Beni ve Nexus'umu iyileştir... <laughs> Konuşamadım.
Tek gerçek ışık bizimki.
İyileştirirse nasıl bir kart ya? Çok OP oğlum.
Birazcık yardımla uçmanı sağladım.
Saldırmayacağını düşünüyorum. Evet. Onu alacağım bu arada. Kart oynayabiliyor muyum? Oynayamıyorum ya. Fuck. <laughs> Okey. Tamam, bunu şey yapalım.
Suçlular yanacak.
Aha. Oynayabilseydim iyi olurmuş.
Savaşçı ölümü.
Çünkü direkt bunu alırdım.
İnanç aydınlansın, kafirler yansın.
Maalesef ki oynayamıyorum ama bir sonraki tur oynayacağım. Hadi bakalım. <clears throat>
Sapkınlığın cezası.
Niye böyle bir şey oynadı şu an bu? Evet. Beni sorgulattı. Bir tık. Okey. Şöyle oynayayım.
Ufak bir düzenleme.
Pas geçer muhtemelen. Evet. Bu ne yapıyor ya? <laughs> Bu çok korkutucu bu arada. Böyle oynaması. Şöyle yapayım. Aklımda bir şey var. Bu arada 7. turda direkt 3 fırtına mührü çağırıp Volibear'ı çakarım.
Kafirlere acımak yok.
Güzel olur. Volibear'a nerf gelir mi acaba? Onu bilmiyorum. Şu an bayağı bir güçlü duruyor ama 9 mana olduğu için işte dediğim gibi. Hani bu fırtına mühürleri falan oynamayı çözersek çok OP olur yani. Okey.
Güneşe
Var mı oyuncağın kar? O sıyırılganı ben bir yiyeyim. Müsaade olursa.
Aynen. Çünkü lazım hocam. Selam, adınız nedir bayan? Adım Cemal. <laughs>
Ben fırtınanın seçtiği kişiyim.
Dostum bugün volibear burada. Selam çakmak ister misin? Ya git. Canı iyileştirip duruyor. <clears throat> Dün bir gireyim dedim. <laughs> Şey böyle. Her şey değişmiş. Voli ve Can'a gelip ağzıma tükürdüm. Aynen. Şu an öyle yani. Ben de bir voli destesi çaktım şöyle Galio ile beraber. Sarar bu arada. Bu kim? Düşman millerine yeteneğinden hasar almam. Wow. Şöyle yapalım hocam.
Köşelerini biraz düzeltelim.
Hocam.
Alo.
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 Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Tamam. Ne yapıyorsun?
Yayındayım. Sen ne yapıyorsun?
İyi. Dedim bir bak sorayım dedim.
Barış vaadine aptallar kanar.
Tamam. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Evet. Oh shit! Kendi şeyime düştüm. Ananı avradını.
Her şeyim senin.
Kendi tuzağıma düştüm oğlum. Nasıl ya? What the fuck?
Birlikte çok yol kat ettik.
Okay. <laughs> Bunu tahmin edememiş olmak gerçekten beni şu an çok tatsız yani şey yaptı. Evet. Konuşamadım ama. <laughs> Evet, Jarvan da geldi.
Modelliğe mi geldin?
Wow. Ben ölüyorum galiba bir tık ya. <laughs> Niye böyle olduk? <clears throat> Volibear'ı çağıracağım. Gel abi.
Bu fırtına ölüm taşıyor.
Artı üçlük bariyeri gerçekten Jarvan'ı kurtarmak için mi kullandın? Vay anasını. Okey. Evet. Böyle bir şey tahmin etmemiştim bu arada. Güzel oynadı. Vay anasını. Bunu oynamak mantıklı mı ya şu an? Dur bir yemleyelim şöyle. Çünkü her an her şeyi oynayabilir bu. Dediğim gibi evet. Evet. İyi ki oynamamışım bu arada. Şerefsiz ya.
Ya bana kafa tutan da kimmiş?
Jarvan bir ölebilir mi artık ya? Vallahi istemiyorum, yeter. Çıksın hayatımdan.
Aa, niye böyle bir şey oynadı bu? Şampiyon kökü kazımak çok acımasız. Yapacak bir şey yok. Ben de acımasızım dostum. Okey. Şöyle bir şey yapalım. Hasar vermek amacıyla yapıyorum tamamen. Bir de Volibear'ı seviye atlatmamız lazım.
Kanın kimden aktığı mühim değil.
Atladı mı? Atladı. <laughs> Evet. Ben de seviye atladım. <laughs>
Kana boyayacağım.
Of! Animasyon çok iyiymiş bu arada. İlk defa görüyorum ben. Ay. Galiba grip oluyorum ya. Hayır. Ama bu gerçekten tatsız şu an. Bu ne ya? İyi yaşa çocuk. Eyvallah. Ben birazdan ne oynayacağımı biliyorum bu arada. Gerginliğe gerek yok. Şimdi geliyorum. Ben Kemal geliyorum. Hadi bakayım. Hatta yok, gerek de yok ona. Ver. Ver bunu. Heh. Hadi bakayım. Selamun aleyküm. Şu kart kadar OP bir şey yok bu arada. Bu inanılmaz ya. Müthiş bir kart. Bir volibear... Anan... Evet. Alamazsın ki. Ona 19-16'dan düşük alamazsın ki. Ölüyorsun. Alamazsın ki. Evet. Sakin olalım. <laughs> Easy bro. Bir volibear oynatmadınız ya bana. Sizin ben gelmişiniz... <clears throat>